Efendim beş harflerle devam ediyoruz. Türkçe kökenli tek kelime. Bakalım soruya. Seyrek ve eğreti dikiş. İlinti.
Dikiş.
Hı.
İlinti. Harf alayım.
Verelim. Y.
Y.
Tam dikilmez de bir tutturulur hani. Ona bir şey diyoruz. Şunu bir şimdilik nokta nokta sonra harf alalım.
Harf alayım. Hmm.
Sesli harf koyun bir tane.
Seyrek. Ta, T, Ta, T, T,
Heh. Hayır. Ha. Ha. Aynısını bir daha koyun.
Teyet.
Değil.
Teyit, teyet.
Yok. Ha bir şey aklınıza gelmiyor zaten kelime.
Evet, teyit, teyet. Tey.
Harf al bir tane daha.
Harf alayım.
Aldık bir tane daha. Durdurun. Durdurun. Tabii gerisini söyledim ben.
Teyel.
Heh, teyel doğru cevap. Efendim beş harflerdeyiz. Türkçe kökenli bir kelime soracağız. Gelsin bakalım nasıl soracağız. Araba hayvanının kayış takımı.
Kayış takımı.
Evet.
Araba hayvanının kayış takımı. Harf alayım.
Aldık efendim. Ş.
Aa. Harf alayım.
Aldık efendim.
Ama gitti, yok.
K.
Kuşak.
Değil.
Kaş, kuşak.
Değil. Değil.
E,
Atlar ne yapar? Yarışırken.
koşar.
Hah. Harf alın. Süre gidiyor.
Harf alayım.
Harf aldık. Evet.
Koşun.
Durdurun ve uydurun.
Ee, kuşun.
Değil.
Koşun.
Değil. Son harfi değiştirin.
Kuşul.
Hayır.
Kuşul.
Demin doğru diyordunuz ya.
Kuşun.
Hayır. Bir sonraki...
Ko, koşul.
Ha.
Koşun. Koşum.
Ha. Koşum doğru cevap.
Koşum.
Altı harflilerdeyiz. Mastarla bitiyor. Bakalım nasıl sormuşuz. Kimseye bildirmeden bulunduğu yerden ayrılmak.
Aha, ayrılmak.
Haber vermeden.
Gitmek.
Gibi daha şeyi.
Harf alayım.
Almayın harf marf.
Gitmek.
Kimseye haber vermiyorsunuz mesela. Bir...
Kaçmak.
Ha, kaçmak doğru cevap. Altı harflerdeyiz. Fransızca kökenli. Gelsin bakalım tek kelime. Sinema ve tiyatroda rol gereği giyilen kıyafetlerin genel adı.
Harf alayım.
Aldık bir tane.
Kostüm.
Evet, kostüm doğru cevap. Boşuna aldınız yine harfi, inanılır gibi değil. Yine yine dediğim yedi harflilere geçtik. Yapım eki almış bir kelime soruyoruz. Bakalım nasıl soruyoruz. Sırt dayamaya yarayan yer.
Koltuk, sandalye. Sırt dayamaya yarayan yer.
Onu sırt dayamaya yarayan yeri ne soruyoruz? Nesi efendim sırt dayamaya?
Sırtlık.
Başka ne olabilir?
Sırt dayamaya yarayan.
Nerede efendim o şu an?
Arkamda.
Heh.
Sırt dayamaya yarayan yer.
E, işte on...
Arkalık.
Arkalık doğru cevap. Efendim yarışmanın ortasındayız. iki bin iki yüz puanımız var. bir dakika yirmi yedi saniye süremiz var. Sıkıştırırsak so- bütün soruları görürüz bence.
Çok iyi.
Puanda da rezalet bir durumda değiliz, size söyleyeyim yani.